Gider işte.
So yes, let's make it.
Aykut sen haber ne zaman geleceksin?
Aslında Katar'la yapılan işbirliği çerçevesinde de Katar'da faaliyet yapıyor.
on ikide tekrar görmek istiyorum. Tamam abi. O kadar boğaz
Teşekkür ederim. Sol! Çek! Orta! Günaydın arkadaşlar.
Sol!
Sol! Üsteğmen İlker Yılmaz, T C G Kumkale Komutanı. Komutanım, T C G Kumkale konuş kuruluş değişikliğiyle Katar Türk Deniz Unsur Komutanlığı emrinde göreve hazırdır. Arz ederim. Sağ ol. Sola dön. Bakma.
Deniz Kuvvetleri Komutanı Oramiral Doktor Ercüment Tatlıoğlu'nun fotoğraf çekim maksatlı teşrifleri arz olunur.
Drone. Drone.
Personel gemilerde yerlerini alacaktır. Sola dön. Koşana dön. Marş. Tören sona ermiştir Sayın Komutanım. Arz ederim. Sağ olun.
Türkiye-Katar Askeri İşbirliği kapsamında teşkil edilen Katar Türk Birleşik Müşterek Kuvvet Komutanlığı kuruluşunda görev yapmak üzere tefrik edilen T C G Kumkale ve T C G Kuşadası'nın Deniz Unsur Komutanlığı emrine verilmesi için düzenlenen törenimizi onurlandırdığınız için şükranlarımı arz ederim. Sağ olun. Ülkemiz ve Katar Devleti arasında imzalanan askeri alanda eğitim, teknik ve bilimsel işbirliği anlaşması kapsamında Türk Silahlı Kuvvetleri ve Katar Silahlı Kuvvetleri arasında birlikte çalışılabilirliği, hazırlığı ve etkinliği geliştirmek maksadıyla T C G Kumkale ve T C G Kuşadası'nın Katar'da konuşlanması iki ülke arasındaki dostluk ilişkisinin somut bir göstergesidir. Türkiye ve Katar tarihi ve kültürel bağları olan iki dost ülkedir. Bu bağlar ortak değerlerimiz ve hedeflerimiz doğrultusunda daha da güçlenmektedir. Katar'da konuşlanacak olan gemilerimiz bölgesel istikrarın korunması ve ortak güvenliğimizin güçlendirilmesine önemli katkılarda bulunacaktır. T C G Kumkale ve T C G Kuşadası uluslararası işbirliğimizin ve dostane ilişkilerimizin bir simgesi olarak bölgede barış ve güvenliğin teminatı olacaktır. Türkiye Cumhuriyeti'nin ve Türk Deniz Kuvvetleri'nin bir temsilcisi olarak şanlı sancağımızı uzak diyarlarda dalgalandıracak, Türk Bahriyesi'nin geldiği noktayı ve sahip olduğu imkan ve kabiliyetler ile eğitim seviyesini sergileyeceğiz.
Katarlı denizciler ile müşterek eğitim ve faaliyetler icra edecek ve bölgesel barışın tesisi kapsamında deniz güvenliğine katkıda bulunacağız. Sayın Komutanım, şimdi de müsaadenizle Türk bayrağını bu görev esnasında dalgalandıracak olmanın haklı gururunu taşıyan personelime hitap etmek istiyorum. Değerli silah arkadaşlarım, ne mutlu bizlere ki deniz aşırı sularda Türk sancağınızı dalgalandırma şansını elde ettik. Görev süresince Türk Deniz Kuvvetleri'ni temsil ettiğimizin bilincinde olarak atalarımıza layık birer Türk denizcisi ve Barbaros'un torunları olduğumuzu göstereceğiz. Her birinizin yeteneklerine, bilgi ve tecrübesine güvenim tamdır. Bu görevde birbirimize destek olarak zorlukların üstesinden gelecek ve başarıyla geri döneceğiz. Sizlerle birlikte bu kutsal göreve çıkmaktan gurur duyuyorum. Geride bıraktığımız hayatın bütün zorluklarına bizsiz katlanmak zorunda kalacak olan cefakar ailelerimiz. Hem asker hem de denizci ailesi olmanın zorluğunu ve onurunu birlikte yaşayan sizler hep aklımızda olacaksınız. Biz bizlerle gurur duyunuz. Biz sizlerle gurur duyuyoruz. Her zaman yanınızda olacak komutanlarımıza, silah arkadaşlarımıza emanetsiniz. Eşleriniz ve evlatlarınız da bana emanet. Arz ederim.
Kıymetli silah arkadaşlarım, T C G Kuşadası ve T C G Kumkale gemilerinin seçkin personeli ve çok değerli basın mensupları. Katar Türk Birleşik Müşterek Kuvvet Komutanlığı bünyesinde teşkil edilen Deniz Unsur Komutanlığı'na bağlı olarak görev yapacak Tuzla sınıfı karakol gemilerimiz T C G Kumkale ve T C G Kuşadası'nın konuş kuruluş değişikliği vesilesiyle icra ettiğimiz tören için bir araya gelmiş bulunmaktayız. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ayrılmaz parçası Türk Deniz Kuvvetleri bugüne kadar insanlığın huzur ve refahı için küresel tehlikelerin bertaraf edilmesiyle deniz hak ve menfaatlerimizin korunması maksadıyla yürüttüğü harekatlarda başarısını ve yeterliliğini tüm dünyaya kanıtlamıştır. Deniz Kuvvetlerimiz köklü tarihi, yetenekli personeli, üstün teknolojisi, elde ettiği başarılarla dünyanın önde gelen deniz güçlerinden biri olarak mavi vatanımızdaki hak ve menfaatlerimizi azim ve kararlılıkla korumaya, üstlendiği uluslararası görevler ile bölge ve dünya barışına önemli katkılar sağlayarak şanlı bayrağımızı dalgalandırmaya devam etmektedir.
Gururla ifade etmek isterim ki, Bahriyemiz yalnızca çevre denizlerimizde değil, dünya denizlerinde de söz sahibi olan, küresel deniz güvenliğine katkı sağlayan, ülke diplomasisini deniz unsurlarıyla destekleyen, milli silah ve sistemlerin kendi ihtiyaçları doğrultusunda üretilmesine öncülük eden bir kuvvet haline gelmiştir. Türkiye olarak ortak tarihi ve kültürel değerlere sahip olduğumuz dost ve kardeş Katar ile birlikte tüm Körfez bölgesinin huzur ve esenliğine büyük önem veriyoruz. Türkiye-Katar ikili askeri ilişkileri kapsamında bölgesel barışa katkı sağlamak amacıyla Ekim iki bin on beşte Tarık bin Ziyad Kışlası'nda konuşlanan Türk Kara Unsur Komutanlığı, Aralık iki bin on yediden itibaren Katar Türk Birleşik Müşterek Komutanlığı adıyla Katar'da askeri eğitim, yardım ve danışmanlık faaliyetlerini icra etmektedir. Bu kuvvete Katar'da yeni oluşturulan Deniz Unsur Komutanlığımız emrinde görev yapacak T C G Kuşadası ve T C G Kumkale gemilerimizin de katılmasıyla icra edilen söz konusu faaliyetlere önemli katkı sağlanacaktır. Türkiye-Katar arasındaki müstesna ilişkiler, deniz güvenliği ve karşılıklı işbirliği kapsamındaki bu görevin katkısıyla daha da gelişecektir. Türk Silahlı Kuvvetlerimizin müşterek yaptığı çalışmalar, eğitimler, tatbikatlar, ortak bilgi, tecrübe yetenekleri olabildiğince üst düzeye çıkarmaktadır. Deniz Kuvvetlerimizin önümüzdeki dönemde sunacağı katkılar bu seviyeyi daha da yukarıya taşıyacaktır. Kahraman Leventler, sizler Çaka Bey'den Barbaros Hayrettin Paşa'ya, Piri Reis'ten Kılıç Ali Paşa'ya kadar büyük denizcilerimizden aldığımız ilhamla bugüne kadar üstlendiğiniz tüm görevleri başarıyla yerine getirdiniz. Bundan sonra da ülkemizin ve asil milletimizin hak ve menfaatleri için görev ve sorumluluklarınızı hakkıyla yerine getirmeye devam edeceğinize yürekten inanıyorum. Türk denizcisinin farkını çalışmalarınızla, gayretlerinizle, disiplin ve görev bilincinizle göstereceğinize, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin şerefli birer mensubu olarak bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da görev ve sorumluluklarınızı layıkıyla yerine getireceğinize, şanlı Türk bayrağını ve ülkemizi gururla temsil edeceğinize yürekten inanıyorum.
Bu vesileyle tüm şehitlerimizi ve ebediyete intikal eden kahraman gazilerimizi rahmetle minnetle yad ediyor, sizleri sevgiyle selamlıyorum. Denizleriniz sakin, pruvanız meta, yolunuz ve bahtınız açık olsun.